Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni bir Brawl Stars film videosuyla karşınızdayım. Daha önce Hindistan'da yayınlanan bir Brawl Stars kısa filmini sizlerle paylaşmıştım ve eğer videoya 10.000'e yakın bir like gelirse yenisini de sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Videoya 9.000'e yakın like atmışsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Ve bugün de Kore'de yayınlanan tam 4 tane kısa filmi sizlerle paylaşacağım. Birlikte izleyeceğiz. Gerçekten film şu anda ekranda görmüş olduğunuz Brawl Stars filminin kısa bir parçası. Eğer bu videoya da 7-8 bin like atarsanız bunun yeni bölümü de hızlı bir şekilde gelecek. O yüzden aşağıdan 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda marketten kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz dostlar. Türkçe altyazılı bir şekilde izleyeceğiz. Gerçekten çok komik, sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın diyelim ve hemen isterseniz ilk videomuza geçelim. Supercell'in giriş ekranıyla başladık. Burası Bell'in de içinde bulunduğu bar gibi bir şey herhalde. Aha da içeriye girdi. Cowboy. Nereye bağlayacaklar bilmiyorum ben de. Ben de sizle birlikte izliyorum yani. Abiden karizmatik yürüyüşler geldi. Parayı bıraktı. Bunların hepsi kısa kısa bu arada arkadaşlar. 4 tane kısa film izleyeceğiz.
거친 황야에서 홀로 싸워나간다는 건 외로운 일이다.
Aşağıda yazıları okuyabiliyorsunuz.
네가 내 마지막 타겟이다.
Vay, Hand Slicer Joe. Bu bileti bitirdikten sonra bırakacağım dedi ama bara yeni birileri girdi.
바텐더, 장의사 좀 불러주겠나?
Bana yaslı deyin ne lan?
관이 하나 필요할 것 같아. 오동나무 코트를 입혀주마.
Evet, şimdi karşısında düşmanına doğru bakıyor. Aha, takım elbiseli.
상구씨 오랜만이네.
Bence bu karizma abinin onu alması lazım.
요 하나 쏠고
Onları yani.
요도 하나 쏠고.
Ne yapıyorsun lan hele? Aha, bu ne? <laughs> El salladı. Aha, o da ona el salladı. Dostane görüntüler. Aha da vurdular lan adamı.
솔플보단 트리플.
Üçlü takım tek başına olduğundan daha iyi.
3대3 베스트 액션 브롤스타즈.
Mesajıyla bitti. 3'e 3 tutkulu savaş.
야야야야, 다시부터.
Efsane.
아, 야, 쟤들이야, 쟤들.
Sadece bu veletler.
어느 깊은 가을밤 잠에서 깨어난 제자가 울고 있었다.
Geç bir sonbahar gecesi çırak uykusundan uyanır.
그 모습을 본 스승이 기이하게 여겨 제자에게 물었다. 무서운 꿈을 꾸었느냐? 네.
İlk videoda üçlü oynamanın tekli oynamaya göre çok daha iyi bir şey olduğunu vurgulamak için böyle bir reklam, böyle bir film yapmış Brawl Stars arkadaşlar Kore'de ve üçlü takım, o bara gelen yeni üçlü takım tekli arkadaşı orada yendi ve ondan sonra bu bir kabus mu falan diye bağlandı. Şimdi izleyeceğimiz kısa film çok daha başka, çok daha farklı bir mekanda geçiyor. Böyle bir kasaba falan değil. İkinci videoda kendimi bu tarafa aldım. Altyazıları rahat bir şekilde okuyabilin diye hemen izlemeye başlayalım.
다른 종목인데 괜찮겠어요?
글쎄요. 해봐야겠지만 뭐 열심히는 할 겁니다.
Halledersin. Karizma bir abimiz.
브롤은 처음이라 들었는데 브롤에 대해 얼마나 아시나요?
예, 룰 정도는 알고 있습니다.
Brawl Stars hakkında ne biliyorsun?
어떤 전략으로 스타즈 전력을 상승시킬 계획이시죠?
이것저것 해볼 생각입니다.
그러니까 이것저것 뭘 해보시겠다는 거죠?
Ne deneyeceksin?
아, 이번에도 뭐 책에서 배우실 건가?
Aha, dalga geçtiler adamla.
예, 뭐 책도 보고요. 여기저기 쉬고 있는 숨은 실력자들, 그러니까 휴면이스트를 다시 영입할 계획입니다.
Şu anda oyun oynamayan yetenekli oyuncuları tekrar alacağım diyor ya.
휴면 유저를 깨운단 말씀이신가요? 뭐라고 말씀하실 건가요?
정말 브롤에 대해서 다 알고 계십니까?
Brawl Stars'ı gerçekten tanıyor musun deyip onları geri getireceğini söylüyor. Yine biraz önce izlediğimiz serinin devamını izleyeceğiz şimdi de arkadaşlar. Bakalım o arkadaş o hani oynamayan oyuncuları geri getireceğim demişti ya. Acaba nasıl getirebilecek, şimdi onu da göreceğiz. Bak 124 gündür oynamamış bu.
숨은 실력자들.
Hani oyunu bırakan oynamayan oyuncular var ya, onlardan bahsediyorlar burada. Bak bu 124 gündür oynamayan bir oyuncu.
지가 뭘 안다고.
Sinirli biraz. Brawl Stars'a kızmış. Aha. Yanına geldi.
여기 계셨네요? 이제 그만 일어나시죠.
<laughs> Neden aktif olmadı?
제가 왜요? 저 같은 사람 신경도 안 쓰더니 솔플보다 트리플이라면서요. 아, 안 돼! 라면서요.
Üçün birden daha iyi olduğunu söyledim. Üçlü girin dedim.
그럴 게 또 뭐 있습니까?
Tekli girme dedim. Ben de çıktım diyor ya.
버스 타서 트로피만 챙기는 것보다는 제 실력 보여주는 솔플이 훨씬 더 대단한 거 아닙니까?
Arkadaşının yardımıyla bunu yapmalısın diyor.
누군가의 도움 없이 혼자 힘으로 혼자 쌓아올린 그 트로피들이 저한텐 훨씬 더 빛나 보입니다.
Abi çok iyi ya. <laughs> Aha da bir numara.
자, 하고 싶은 브롤을 하십시오.
Al ve oyunu oyna diyor. Bak Brawl Stars var. 124 gündür oynamamış. Bak.
Ağlayacağım arkadaşlar.
뭔들 재미없겠습니까? 브롤인데.
Bu Brawl Stars nasıl sıkıcı olabilir? Gözleri doldu lan adamın. Harbi hüzünlendim ha. İşte Brawl Stars oyunu bırakan oyunculara tekrar elini uzattı. Helal lan sana. Başardım be. Şimdi de yine aynı serinin devam videosunu izleyeceğiz. Biraz önce hani çok fazla süredir oyuna girmeyen oyuncuları geri getirmek için Brawl Stars'ın yaptığı bir kampanya, bir reklam filmini izledik. Ve burada Brawl Stars'ı temsil eden bir abimiz eskiden yani 124 gündür oynamayan bir oyuncuyu geri getirdi ve şimdi de son kısa filmimizi izleyeceğiz. 2 dakikalık bir film arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Supercell. Bak bu da 77 gün boyunca boşta.
젊은 실력자들 휴머니스트를 다시 영입할 계획입니다.
뭐래?
Kız. 2,5 aydır oynamıyor. Bu herhalde.
빨리 끝.
Aha bunun da evine geldi.
그만 일어나시죠.
Soru çok iyi.
일어나긴 뭘 일어나요.
<laughs> Neden tekrar aktif olmadın diyor.
티밍 당해 보셨어요? 티밍? 그게 얼마나 짜증나고 어이없는 건데.
Takım kurmak çok zor ya.
예,
Abi çok iyi. Takım kurmak çok sinir bozucu diyor.
잘 알고 왔습니다.
뺑뺑 돌리면서 나만 따돌리는 그 기분 아냐고요.
Etrafımda dönüp bana zorbalık yapmaları, dönüp dönüp vuruyorlar ya.
이제 도는 것만 보면
Dönmelerine bakarak çıldırıyorum ne abi.
정말 돌아버리겠다고요.
<laughs> Efsane.
이렇게 돌지 말고 돌아오시죠.
Geri gel diyor. Gel geri.
차라리 나를 빼고 팀을 먹는다. 그럼 본인이 직접 팀을 만드십시오. 듀오 showdown이 있지 않습니까?
Kendi takımını kur, evet. İkili hesaplaşma olduğunu biliyor musun?
솔로에서 쌓아올린 그 정도 실력이라면 듀오에서도 트리플에서도 분명히 먹힐 겁니다. 함께 부시고 함께 이겼던 그 즐거움 더 잘 알고 계시지 않습니까?
Tekliyken bunları yaptıysan üçlüde neler yaparsın?
자, 하고 싶은 브롤을 하십시오.
Bu da hep böyle kandırıyor. Al ve sevdiğin oyunu oyna diye. Bak bu da 77 gündür mü ne boştaydı. Brawl Stars'ı görünce bir anda sevindi bak. Aha ikili hem de. İşte o duygusal müzik. Vay be. Brawl Stars sahip çıktı.
뭘 해도 재밌는 거 뻔히다. 아시는 분이 참.
Tabii ki. Hadi 3 kız bir arada oynayın.
Karizma Brawl Stars yetkilisi. İşte bu. Bunu da geri getirdik. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Tabii ki bunun gibi birçok farklı film var aslında. Ben bunun hepsini sizler için buldum. Şu anda en son izlediğimiz filmin tekrarını bir kere daha sessiz bir şekilde arkadan verdim, bitiş konuşmasında yaparken. Ama bildiğimiz Brawl Stars'ın da içerisinde bulunduğu bu tür filmleri izlemek gerçekten benim çok hoşuma gitti. Siz de çok beğenmişsiniz ki çok fazla like atmıştınız son videoya. Bu videoya da dediğim gibi bir 10.000 like'a yakın like atarsanız bunun yeni bölümü, 3. bölümü, hatta belki 4. 5. bölümleri de hızlı bir şekilde gelecek. Ve bu izlemiş olduğumuz filmin içerisinde en beğendiğiniz sahne hangi saniye hangi dakika, orayı da yazarsanız çok çok sevinirim. Aşağıda yorum kısmında dakika ve saniye olarak yazabiliyorsunuz ya. Mesela işte 01:30, 01 2 nokta üst üste 30 şeklinde yorumlarda belirtirseniz ben de tıklayıp oradaki sizin en sevdiğiniz sahnelere de bakacağım. Ve seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.